50 ila 70 yaşları arasındaki kişilere yönelik yapılan tarama için 35 bin kişi belirlendi. Bandırma Toplum Sağlığı Merkezi Ulusal Kalın Bağırsak Kanser Tarama Programı kapsamında 35 bin kişiye uygulanmak üzere bir tarama uygulaması başlattı.
Ulusal Kolorektal Kanser Tarama Programları çerçevesinde Bandırma Toplum Sağlığı Merkezi olarak da kalın bağırsak kanser taramalarımız devam etmektedir. Amacımız 50-70 yaş arasında Bandırma'da yaşayan yaklaşık 35 bin vatandaşımızı bu taramadan geçirmeyi hedefliyoruz. Bilindiği gibi kalın bağırsak kanserleri geç evrelere kadar belirti vermeyen, yakalandığında da geç evrelerde yakalanan bir kanser türü olduğu için erken taramanın kalın bağırsak kanserlerinde önemi bir kez daha artmaktadır. Uygulaması son derece basit olan bir uygulama kitimiz var. Biz bu kiti vatandaşlarımıza veriyoruz. Vatandaşlarımız evde kendileri bu uygulamayı yapıyorlar. Sonucu değerlendirmek için tekrardan toplum sağlığı merkezimize geri gelmeleri gerekmektedir. Tabii ki bu bize kesin kanser vardır veya yoktur diyemeyiz ama erken uyarması açısından son derece önemli olan bu taramaya ben 50 ve 70 yaş arasındaki tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum. Uygulama kitlerimiz bunlar olmaktadır. Uygulaması son derece basit ve çok kısa süren bir test olup vatandaşımız evde kendisi bunu rahatlıkla tek başına yapabilir. Yapıldıktan sonra sonucunu değerlendirmek için Bandırma Toplum Sağlığı Merkezimize tekrar gelmeleri gerekmektedir.